Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daydı. Yüzyılın kentsel dönüşüm programında konuştu. Pençe Kilit bölgesinde olan askerlerin ailelerine, şehit olan askerlerin ailelerine başsağlığı diledi. Cumhurbaşkanı İstanbul'da üç yüz elli bin konutun dönüşeceğini açıkladı. Projeyi anlattı detaylarını ve yaklaşan yerel seçimlerle ilgili olarak da İstanbul'da fetret devrini bitireceğiz dedi.
Dün Irak'ın kuzeyinde bölücü hainler tarafından gerçekleştirilen saldırılarda şehit olan kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuzey Irak'ta şehit olan altı Mehmetçiğe rahmet diledi. Kanları yerde kalmadı dedi.
Mehmetçiklerimizin kanı yerde kalmamış, bölücü alçaklardan döktükleri kanın hesabı misliyle sorulmuştur ve sorulmaktadır. Pençe Harekatı bölgesiyle Suriye'nin kuzeyinde şimdiye kadar on iki terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Erdoğan İstanbul'da yüzyılın kentsel dönüşümü programında konuştu. altı Şubat depremlerini hatırlattı, kentsel dönüşümün önemini anlattı.
Depreme karşı hazırlık yapmak bizim için tercihten öte zorunluluktur. Tartışmasız bir şekilde Türkiye'nin birincil meselesi yapı stokunun süratle yenilenmesidir.
Erdoğan kentsel dönüşümde yarısı bizden kampanyasına rekor başvuru yapıldığını söyledi. Kampanyanın detaylarını paylaştı.
Yarısı bizden kampanyasıyla toplamda üç yüz elli bin konutun dönüşümünü gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Kampanyamız kapsamında her bağımsız bölüm için toplamda bir buçuk milyon liralık destek vereceğiz. Bunun yüz bin lirası kira desteği olmak üzere sekiz yüz bin lirası hibe, yedi yüz bin lirası çok uygun şartlarda kredi şeklinde verilecektir. Kredilerin ödenmesi evler tamamlandıktan sonra başlayacak ve ilk yılı faizsiz olarak tahsil edilecektir.
İstanbul'da depreme dayanıksız yapıların yıkılacağını vurguladı. Dönüşümün startını verdi.
Bugünkü programımızda imza, yıkım ve yapım dahil tüm aşamalarıyla İstanbul'da yüz yılın dönüşümü projemize start veriyoruz. Bağcılar'da üç yüz yetmiş bir, Gazi Osman Paşa'da bin doksan altı, Tuzla'da üç farklı noktada bin beş yüz yetmiş olmak üzere toplam üç bin otuz yedi konutun temellerini atıyoruz.
Muhalefetin kentsel dönüşüm yasasına yönelik eleştirilerini de değerlendirdi. Takoz koymanın peşindeler dedi.
Muhalefetin gündeme getirdiği iddialar Tamamen safsatadır. Yine takoz koymanın, hizmeti engellemenin peşindeler. Çünkü kanunla ne vatandaşın evine el konulması, ne insanımızın mülkiyet hakkının ihlal edilmesi gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Kendileri lüks binalarda yaşarken benim İstanbullu kardeşime dayanıksız, çürük, çirkin yapıları reva görenlere eyvallah edemeyiz.
Erdoğan yaklaşan yerel seçimleri hatırlattı, İstanbul'da fetret devrini bitireceklerini ifade etti.
Engelleniyoruz yalanlarıyla nasıl heba edildiğinin, nasıl boşa harcandığının hepimiz şahidiyiz. Bunun için otuz bir Mart seçimleri çok önemli. İnşallah otuz bir Mart'ta İstanbul'un fetret devrini kapatacak, irtifa kaybına son verecek, hak ettiği hizmetlerle yeniden buluşmasını sağlayacağız. Fatih'in yadigarı olan Aziz İstanbul'la şehreminliği yapmayı en büyük şeref payesi bilecek adayımızı yakında açıklayacağız. Ardından da yeniden İstanbul hedefiyle inşallah hep beraber yola revan olacağız.
Erdoğan konuşmasının ardından hasarlı binaların yıkımını başlattı.
Evet, şu anda çalışmayı başlatalım. Hayırlı olsun.
Ardından da canlı bağlantılarla yeni binaların temeli atıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.